Alo. Bana hemen bir terapist randevusu ayarlayın. Evet, bugün için. Ne demek bugün zor? Hayır hayır, asla yarın olmaz. Bugün hemen bitecek bu iş. Anlaşıldı mı? Hı hı. Tamam. Haber bekliyorum. Hemen.
Ha.
Nilüfer merhaba.
Merhaba Onur.
Onur, ne işin var burada?
Yani ben terapisti ayarladım. Bugün bir müsaitliği varmış. Yani görüşebileceğiz onunla. Eğer senin işin yoksa seni almaya geldim mi gidip görüşelim.
Yok yok, tabii.
Yani sonuçta ne kadar erken görüşürsek bizim için o kadar iyi bu terapist meselesi.
Bence de bir an önce halledelim.
Tamam o zaman siz gidin. Emir de bize emanet, merak etmeyin hadi.
Konuşuruz.
Tamam ablacığım.
Görüşürüz.
Nünü. Yavrum müşteri vardı da ondan ilgilenemedim. Yoksa ben bunları hep temizliyorum Nilüfer.
Pınar İpek. Doktor kadın Allah'tan vallahi halimden hemen anlayacaktır.
Terapist. Doktor değil, terapist. Ayrıca burası tarafsız bir saha. O yüzden kadın erkeği olmuyor bu işlerin Lale'cim. Hatırlatırım.
İyi günler.
İyi günler. Müsait misiniz efendim? Yeni çiftimizi gönderiyorum. Buyurun geçebilirsiniz.
Çok güzel, çok güzel. Simetrik geldiniz, harika. Merhaba, Pınar ben.
Lale.
Onur.
Buyurun, ikili koltuğu alayım sizi.
Erkekmiş.
<laughs> Evet, erkekmiş.
Evet, Pınar. Pınar benim. Kadın ismi de olabiliyor, erkek ismi de. Ben herkese eşit mesafedeyim. Eşit mesafede olmak çok önemli. Onur Bey, sizi biraz şöyle alabilir miyiz sola doğru? Evet, minderi tam ortalayalım. Lale Hanım, siz harikasınız. Hiç bozmayalım, aynen böyle. Şahane.
Şimdi biz isminizi öyle önceden gördük. Şimdi sizi de görünce böyle ayıp etmedik değil mi? Kusura bakmayın.
Estağfurullah benim, alınmam ben, alışığım. Evet, hazır mıyız?
Hazır.
Buradayız, tam ortaya bakıyoruz. Evet. Hop.
Gel bakalım.
Fotoğraf ne içindi pardon?
Tedaviden önceki halinizi aldım. Gurur tablomuza eklemek için. Bakınız, tedaviden önce çiftlerimiz, tedaviden sonra çiftlerimiz. Tedaviden önce bir ebleh bakış hali var. Tedaviden sonra bir armoni, bir gurur, bir simetri. Değil mi efendim? Değil mi efendim? Çok güzel. Harikasınız. Evet, hasta kim? Vallahi tedaviden önceki klasik ilk fotoğraf. Vallahi ne yalan söyleyeyim, birbirine bu kadar yakışan bir çifti çok uzun zamandır görmedim. Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun. Anlatın bakalım. Bir saniye Lale Hanım. Yazı mı tura mı?
Yazı.
Yazı geldi. Lale Hanım top sizin. Onur Bey kalede sizin.
En baştan mı anlatayım her şeyi?
Lütfen.
Hı, tamam. Şimdi her şey şöyle başladı. Yani sonrasında evleri ayırdık. Ben Emir'i aldım, annemin evine gittim.
Sonra babaannem işte rahatsızlandığı için, onu üzmemek için bir müddet bu mutlu aile tablosunu oynamak zorunda kaldık yani.
Ama bu oyunumuz da kısa sürdü.
İşte ondan sonra da süreç böyle ilerledi. Biz de sizin karşınıza geldik.
Getirdin desek daha doğru olur bence.
Anlamadım. Lale ben 2 saattir ne anlatıyorum? Ben mi getirdim seni buraya? Neyse ki Pınar Bey çok anlayışlı ve objektif görünüyor da kafam rahat şu an.
Çocuklar, çocuklar. Cemal Süreyya bir şiirinde nasıl diyor? Ne günah işlediysek yarı yarıya eşit. Yani siz tamamen simetrik hatalar yüzünden buradasınız. İsterseniz bu konuyu bir halledelim, daha sonra teşhise geçelim. Lale, Onur, siz her şeye tersten başlamışsınız.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Biliyorum bu size biraz garip gelecek ama normal şartlarda bir çift birbirinden hoşlanır, tanışır, evlenir ve çocuk yaparlar.
Evet.
Yani?
Sizde bu durum tam tersi olmuş. Yani ailelerin ısrarıyla tanışıp bir birliktelik kurmak durumunda kalmışsınız.
Yani aslında ben annem söyleyince itiraz ettim. Dedim ki yani anne dedim ben böyle bir şey istemiyorum dedim. Zinhar olmaz dedim.
Ya ben de söyledim. Hani aklımın ucundan geçmezdi bunları yaşayacağım. Yani yalvardım. Ben size bir anlatsam var ya doktor bey neler anlatacağım aslında da.
Lale Hanım, lütfen bana tek kaşınızı kaldırarak konuşmayın. Mümkünse iki kaşınızı simetrik kaldırarak konuşun. Rica edeceğim. Peki tanışma faslını geçelim. Siz önce bebek, daha sonra bir evlilik yapmışsınız.
Evet ama biz
Biz sonra
birbirimize aşık olduk.
aşık olduk.
Peki ama nerede o aşk? Çocuklar, bunu bana değil birbirinize hatırlatın o zaman lütfen.
Peki hatırlamıyorsa? Yani karşınızdaki hatırlamıyorsa?
Hayır hatırlatmıyorsa acaba karşımızdaki o zaman ne olacak?
Çocuklar, reçeteyi yazıyorum. Her şeye en baştan başlayacaksınız.
Nasıl yani?
Flört ederek.
Flört mü?
Evet, flört. Birbirinizle yeni baştan tanışıp normal şartta yaşamanız gereken ama yaşayamadığınız flört sürecini tekrar yaşayacaksınız. Yani siz dört nala yol alırken birbirinizi tanıyamamışsınız çocuklar.
Ben tanıdığımı sanmışım işte doktor bey. Öyle sanmışım.
Ah ah, siz bir de bana sorun. Yani şu an hiç oralı değilim ben.
Peki şimdi ne yapacağız?
Hemen bu akşamdan itibaren flört etmeye başlayacaksınız. Göreviniz bu. Evet, ilk round bitti. Pınar attı, gol oldu. Hadi çocuklar, göreyim sizi. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.